Hakikaten rahatlık getiren, umut veren, partimizi çok iyi temsil eden Yavuz Ağıralioğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Efendim önce kelam. Kelamın evveli selam. Siyasi parti temsilcilerimiz burada. Muhalefetin burada olması iyi, hükümet de burada. Hükümetin aleyhine konuşacaktık, doğru düzgün konuşamayacağız şimdi. Sayın Divan, sevgili İl Başkanımız, kıymetli divanımız, biraz önce huzurlarınıza biz memleket mücadelesi vereceğiz diye çıkan ilçe başkanımız ve kıymetli yönetimi, İYİ Parti'nin memleket iddiasının en netameli zamanlarından itibaren sahada olan kıymetli İYİ Parti'nin sair ilçe teşkilatları, gönüldaşlarımız, bizim bugünümüze siyasi nezaketle, kalbiyle gelen siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, siyasetin uzun zamandır beklediği siyasi nezakettir bu aslında. Bugünlerde beraberliği en azından kongrelerimizde temsil edebilmek imkanını bize bir şekilde verebilen bu çalışmalara kalbiyle, varlığıyla güç veren bütün misafirlerimize partimiz adına, memleket sevdamız adına hoş geldiniz, şeref verdiniz diye başlayayım. Şimdi biz, Şükran Hanım galiba benden önce konuştu. Girizgahta biz şöyle bir partiyiz deyiverdi. Efendim biz yoklukla mücadele edecek, çocuklarına harçlık veremeyen babaların, çocuklarına ne yedireceğim diye düşünen anaların, okul bitirince ne işe, hangi işe gireceğim, girdiğim hangi işte huzur bulacağım diye gençlerin falan diye saydığımız pek çok şey. Başkanımız konuştu. Efendim ne zorluklarla kurulduk. Ne badireler atlattık. Ortalama Türk siyasetinin uzun tekrarı, salondaki mevcut ortalamaya bakıyorum. Gençlerimiz biraz nispeten az. Dolayısıyla bu söylediklerimi doğru anlayabilir bir yaş ortalamasına konuşuyorum ben. Biz bir partinin değil aslında. Biz bir memleket iddiasının alın terini döktük yıllarca. Şimdi de bir partinin değil, Ay Yıldızlı Albayrağın varlık iddiasını devam ettirsin diye bir devletin, huzur bulsun diye bir milletin hizmetkarlarıyız. Aslında bir partinin yerine bir partiyi, bir amblemin yerine bir amblemi, bir bayrağın yerine bir parti bayrağının yerine başka bir parti bayrağını değil. Ay yıldızlı al bayrağı şerefiyle, izzetiyle dalgalansın diye, altında insanlar huzurla yaşayabilsin diye, umut bu toprakları terk etmesin, çocuklarımız kendi yurdunda kurduğu hayallere kavuşabilsin diye bir mücadelemiz.
Şimdi bir şeyi arz etmem lazım. Bu hasbihal imkanlarını kongrelerde buluyoruz. Birbirimizle görüşüyoruz ama dışarıdan mesela gelenlerimiz, biz kendi aramızda hasbihallerimizde daha kıymetli hale getiriyor. Hükümet burada, muhalefet temsilcilerimizden arkadaşlarımız var, ilçe başkanları var. Şimdi bir şey arz etmem lazım kalbinize. Birbirini tekrarlayan ve her tekrarında başka siyasi partilerin mesuliyeti olan bu patinajdan yorulduk biz artık. Ben rahmetli Başbuğ'u gördüm. Ülkü ocaklarında çalıştım. Her evin oyunu almış, iktidar olamamış ama her evin cenazesi olmuş Muhsin Yazıcıoğlu'na kavuştum, çalıştım onunla. Şimdi Meral Hanım'la, şimdi Meral Akşener'le beraber. Efendim Meral Akşener doğru yolda siyaset yaptı. Bakan oldu 28 Şubat'ın nekameli zamanlarında. Efendim AK Parti'nin kurucular kuruluna yer aldı. Erdem Hareketi'nde ayrıldı. Sonra Milliyetçi Hareket Partisi'nde hem milletvekili hem meclis başkan vekilliği yaptı. Sonra yine bir memleket iddiasına parti kurdu. Onda bir siyasi serencam var. Bu salondaki ortalamada aidiyetlerine göre farklı siyasi partilerden bir dünya arkadaşımız var. Eskiden başka partilerde olan, bir memleket iddiasına şimdi başka partilerde olan ya da olabilecek olan. Şimdi dikkatinizi arz edeceğim husus şudur. Çok uzun oldu Türk milletinin fetreti. Biz muhalefet partisiyiz. Yarın Allah nusret eder, iktidar da olabiliriz. İktidar iddiasını taşıyarak yürüyoruz. Daha önce de muhalefette olanlar iktidar oldular. Ortalama Türk siyasetinin 15-20 senede bir devir daimi vardır. Partiler kurulur. Başkanımın biraz önce dediği gibi kurulur partiler genellikle. Türk siyasetinde siyasi itibar itirazdadır. İtiraz edenler itibar bulurlar. Tayyip Bey itirazının itibarını devam ettiriyor. Efendim parti içi demokrasilerde itiraz, sonra eğer içeride makes bulmuyorsa partileşme sürecini doğuruyor. Sonra o itirazlar sizi millet teveccühüyle buluşturup iktidar mesuliyeti size yüklüyor. İktidara davetin arkasında ne vardır? Ne vardır? Efendim Recep Tayyip Erdoğan iktidar davetini alırken milletin hangi hissiyatıyla buluşmuştur? Önce itiraz. Tayyip Bey itiraz eden bir adamdır. Tayyip Bey'in itirazlarını hatırlayın lütfen. Mevzuyu bir yere bağlayacağım. Siyasi bir tahlilden ziyade hali melalimizi arz etmem lazım. İYİ Parti'nin mesuliyetini böyle ihbar etmem lazım vicdanla. Bütün siyasi parti genel başkanları aslında davetlerine konu olan siyasi geçmişleriyle millet nazarında şöyle bir mesuliyet makamına otururlar.
Siyaseten yaşadıkları milletin kalbinde onlara bir sevgi alanı açmışsa o sevgi alanındaki teveccüh iktidarla buluştuğu zaman şuna döner. Yaşadıklarını millete yaşatma. Sen yaşadıklarını millete yaşatma. 2002 önemli bir kırılma anıdır. 2002 Türk siyasetinde bilinen ana akslardaki bütün siyasi aktörlerin denenmişlik kastıyla siyasetin dışına çıktığı, en denenmesi mümkün olmayan partinin de bir siyasal ekolün de siyasetin merkezine doğru hareket fırsatı bulabildiği bir tarihtir. 2002. Tayyip Bey siyasetin merkezine itirazıyla oturabilmiş bir siyasi aktördür. Neye itiraz etmiştir Tayyip Bey? Onun iktidara davet edilmesine sebep olan Türkiye'deki siyasi, içtimai, iktisadi savrulma onun omuzlarında tecessüm eden nasıl bir sorumluluk ihbar etmiştir millet vicdanı? Onu arz etmem lazım size. Her parti öyledir. Her partinin iktidar mesuliyeti yaşadıklarıyla tecessüm etmiş olan iktidar iradesinin siz yaşadınız, milletinize yaşatmayın davetidir. Tayyip Bey itiraz etti. Birikmiş problemleri olan Türk siyasetinin birikmiş çözümlerine itirazıyla can suyu verdi. Biz gelir gider adaletsizliğine, biz yolsuzluğa, biz yoksulluğa, biz adam kayırmaya, efendim biz ötekileştirilmeye, biz kırılmaya, hakarete uğramaya artık illallah etmiş bir milletiz. Sen de bizim yaşadığımız her şeyi bizimle beraber yaşadın. 2002 davetinden bahsediyorum. Dolayısıyla seni iktidara getiriyoruz. Seni iktidara getiriyoruz şimdi biz. Yaşadıklarını bize yaşatmayacaksın. Tayyip Bey'in iktidar davetinde, AK Parti'nin iktidar davetindeki teveccüh bazen 34,5 oya rağmen %60-70'i bulan teveccüh o zaman hatırlayın sebebi şudur. Yaşadıklarını bize yaşatma. Senin yaşadıklarını bizim çocuklarımızın yaşamayacağı bir ülke kur bize. Efendim AK Parti, sevgili başkanım şimdi biraz önce konuştu. Sokaklarda gezemiyorduk. AK Parti'de gezemiyorduk. Ne engellerle karşılaştık? AK Parti engellerle karşılaştık. Partileri kapatıldı. Hatırlayın lütfen. Emine Erdoğan başbakanken eşi GATA'ya giremedi. Hatırlayın lütfen. GATA'ya giremedi. Almadılar orada. Efendim başörtüler orada oturamaz. Çankaya Köşkü'nde başörtülü olamaz. Hatırlayın lütfen. Siyasi yasaklar, sizi yasaklayacağız, siyasi yasaklı hale getireceğiz. Hatırlayın lütfen. Daha evvel MHP'ye, daha evvel BBP'ye, daha evvel memleket hizmeti için iddia etmiş Erbakan'a herkese bir takım mani, herkese bir takım engeller kondu. Bunlar iradesi millete hizmet olan hareketlerin bileği taşıdır. Engeller memleketine hizmet etmek isteyenlerin bileylendiği taşlardır. İradesine can suyudur. Bunun için arz ettim size. Şunun için efendim.
Şimdi biz kürsüye davet ediliyoruz. Başkanın kürsüye davet ediliyor. Davet ettikleri konuşuyor, kendisi konuşuyor. Efendim biz İstiklal Marşı ve saygı duruşunda bulunuyoruz. Kurtuluş Savaşımızın hamisi, banisi diyoruz. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları diyoruz. 100 yıl oldu, 100. yıla gidiyoruz. Diyoruz ki bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Herkes ayağa kalkıyor. Kimisi saygıyla, hürmetle yad ediyor. Kimisi Fatiha yolluyor. Başladıkları gibi bitirenleri, 100 yıldır başladıkları gibi bitirdikleri için rahmetle, duayla anıyoruz. İstiklal Marşı ve saygı duruşu bütün programlarımızın rutinidir. Herkes ayağa kalkıyor. 100 yıl boyunca her programımızın önüne arkasına saygı, dua ve İstiklal davasının aziz hatırasına hürmetle ayağa kalkıyoruz. Yani aslında siyasetin itibarı başladığı gibi bitirmektedir. Herkes iyi başlar sevgili arkadaşlar. Bakın herkes iyi başlar. Esas olan iyi başlamak değildir. Esas olan iyi bitirmektir. İyi başlamaktan kastettiğim şey şudur. Milletin huzuruna çıkıp da millete şöyle diyebilen bir parti gördünüz mü, duydunuz mu? Ya da böyle bir şey tasavvur edebiliyor musunuz? İktidara biz geldiğimiz zaman devletin malını mülkünü talan etmeyi düşünüyoruz. Böyle diyebilir mi bir parti? Hazineyi talan etmeyi düşünüyoruz. Efendim rüşvet, yolsuzluk falan hak getire evvelallah memleketi berbat edeceğiz. Böyle diyen bir parti olabilir mi? Herkes gelirken Bismillah, adaletten, merhametten, eğitimden, kalkınmadan, üretimden, değil mi? Torpilin olmadığı bir ülkede 85 milyon aile gibi sarıp sarmalanacağı bir mesuliyetten bahsediyor herkes. Peki bu rutin nedir bu? Bu Türklerin fetret dönemi niçin bu kadar uzun sürmüştür? Bu biraz önceki kongresinin divan başkanlığını yapan Azmi Başkanımızın, buraya yönetimiyle beraber çağrılan Alparslan Başkanı, buna şahit olan mevcut salondaki gönüldaşlarımızın, partili arkadaşlarımızın, aziz Allah hepsinin kaçıncı tekrarıdır bu gördüğü? Bu gördüğünüz tekrar kaçıncı tekrardır? Siz kaçıncı kere bir partiyi kürsülerde şöyle görüyorsunuz? Ahmet olsun, Allah bize rahmet etsin. Allah sözümüze tesir versin. Ezanlar okunuyor, ezanların yüzü su hürmetine Allah bizi bu fetretten kurtarsın. Bakın şu, kalbimiz Allah'ın rızasına, işimiz, alın terimiz mezarda vereceğimiz hesaba, emeklerimiz, gayretlerimiz çocuklarımızın huzurla yaşayacağı bir vatana. Ama bu uzun tekrar, bu Türk milletinin uzun fetreti artık can sıkıcı bir hal aldı. 20 senede bir, ortalama 15-20 senedir partilerin ömrü. Tayyip Bey'in söylediklerinden farklı bir şey söylemiyoruz biz.
Tayyip Bey rahmetli Erbakan Hoca'nın söylediklerinden farklı bir şey söylemedi. Türkeş'in söylediklerinden farklı bir şey söylemedik. Başbuğ'un söylediklerini söylüyoruz. Adnan Menderes'in söylediklerinden farklı bir şey değil bizim söylediklerimiz. ANAP'ın dediklerinden hepsi aynı şey. Kürsüler kuruldu, partiler kuruldu, millet huzuruna gelindi. Millet dinledi ki bunlar kim? Bunlar kim? Efendim bunlar parti kurmuşlar. Her gelen parti şöyle çıktı kürsülere. Aziz milletimiz. Bütün devir daim bundan ibaret. Aziz milletimiz, biz geldik. Millet deyince ki niçin geldiniz evladımız? Niçin geldiniz? Efendim biz sizi kurtarmaya geldik. Aziz milletimiz, biz sizi kurtarmaya geldik. Efendim milletimiz bize diyor ki öyle olunca bütün partilere. Bizi neyle kurtaracaksınız? Siz bizi neyle kurtaracaksınız? Evlatlarımız. Efendim biz sizi adaletsizlikten, merhametsizlikten, terbiyesizlikten, torpilden, rüşvetten, fakirlikten, fukaralıktan, eğitim kalitesizliğinden, efendim milli gelir adaletsizliğinden aklınıza ne geliyor? Bunlardan kurtaracağız evvelallah. İyi. Ne istiyorsunuz oğlum bizden? Soruyorlar bize. Efendim oy istiyoruz yani. Milletimiz de bize diyor ki ya oy hakkımız olur değil mi? Oy veririz size yani evvelallah. Veriyorlar oyu. 5 sene geçiyor. Söylediklerimizi yapamayınca öbür seçim bir daha geliyoruz. Sonra millet diyor ki oğlum niye geldiniz yine? Abi geçen verdiğiniz tam olmadı da bir daha verebilir misiniz? Millet diyor ki ya verelim bir daha, yapalım. Allah kerim. Bir daha verelim. Bir daha veriyoruz. Üçüncü de millet de biraz homurdanmaya başlıyor düzelmeyince. Üçüncü de diyor ki yine gelince millet, ha siz yine niye geldiniz? Bu sefer ses tonlama değişiyor. Niye devamlı size oy veriyoruz da siz bir şey yapamayıp doğru dürüst gelip bizi fakirlikten, fukaralıktan kurtarmayıp gelip bizden oy istiyorsunuz? Son seferlere yakın siyasetin istek tonlaması değişiyor efendim. Ne oluyor? Bu sefer şöyle demeye başlıyor siyaset. Ya söz bir Allah bir, bu sefer son. Allah'ın izniyle bir daha verirseniz Allah kerimdir. Bu sefer eğer Allah kurtaracağız. Bak bu. Üçüncü dönem olmayınca mutlaka ya içinden ya dışından başka bir parti iddialı hale geliyor. AK Parti böyle geldi. Şimdi biz üçüncü, dördüncü döneme kavuştuk evvelallah. Şimdi biz geldik. Bak aynı şeyleri söylüyoruz. Şimdi millet toplanıyor böyle. Millet şimdi birbirine soruyor. Diyor ki bunlar kim? Diyorlar ki bunlar parti kurmuşlar. Sonra bize soruyorlar. Oğlum siz niye geldiniz? Efendim biz sizi kurtarmaya geldik. Millet daha önce defalarca aynı şeyi duyduğu için bu sefer şöyle bir tonlayarak bize cevap veriyor. Diyor ki oğlum sizi neyle kurtaracaksınız? Abi efendim biz sizi adaletsizlikten sanki yeni bir şey söylüyormuşuz gibi. Merhametsizlikten, torpilden, rüşvetten, fakirlikten, fukaralıktan falan gelir gider adaletten kurtaracağız. E oğlum bizi öbür parti kurtaracaktı bunlardan. Efendim biz sizi onlardan kurtarmaya geldik. Şimdi mevzu, bakın şimdi mevzu, bunu niçin söylüyorum? Biz Türk milletiyiz. Biz Türk milletiyiz. Çok uzun sürdü fetretimiz. Çok uzunca zamandır kürsülere çıkıyoruz, şöhretimize, şanımıza, tarihi sicilimize yakışmaz laflar ediyoruz. Utanmadan biz 2023 yılında Türk milletine, Müslüman Türk milletine adalet vaat ediyoruz. Utanmadan.
Biz Türk milleti zaten adiliz. Zaten bizim devletimiz adaletli olmak zorundadır. Tasarruf vaat ediyoruz utanmadan. Torpilin olmadığı bir ülke vaat ediyoruz utanmadan. Eğitim kalitesi vaat ediyoruz. Gelir gider adaletsizliği vaat ediyoruz utanmadan. Kaç yıldır? Kaç yıldır? Çözemediğimiz problemleri milletin umudu haline getirip onlardan oy alıyoruz. Sizi kurtaracağız diye yıllarını vermiş milletin huzuruna başka bir partinin şöyle gelmesine sebep oluyoruz. Efendim bu sefer sizi kurtaracağız. Biz yine geldik. Ben daha önce MHP'de geldim. Daha önce MHP'de geldim, şimdi İYİ Parti'de geldim ben. Başkanım da öyle. Başkanım MHP'den geldi, şimdi başka bir yerden geldi. Bir sürü arkadaşlarımız var. Hep milleti kurtarmaya geliyoruz. Millet hiç kurtulmuyor. Millet hep aynı yerde duruyor. Bizim siyasetin oturacağı yeri söylüyorum. İYİ Parti'nin mesuliyeti şu. Bence doğru mesuliyet şu. Tayyip Bey'in de mesuliyeti oydu. Tayyip Bey keşke kendisine daha önce hiç kimsenin güvenmediği kadar güvenmiş milletine keşke vaat ettiklerini kazandırabilseydi. Biz de bugün burada bir parti vücuda getirip o partiyi memleketin umudu haline getirip memleketi toparlamak için geceleri gündüzlerine ekli bir mücadele içinde olmasaydık. Ben Çaykara'da dua ediyor olsaydım mesela. Diyebilseydik hükümete, Allah yedi ceddinize rahmet etsin. Memleketimizi abad ettiniz. Demokrasi yüksek, hukukun güvencesinde, eğitimi kaliteli, gelir gider adaletsizliği ortadan kalkmış, enflasyonu yok, faizi yok denecek kadar küçük, çocuklarının umudu toprağa bağlanmış. Dünyanın en saygın üniversiteleri, dünyanın en iyi bankaları, dünyanın en kaliteli gıdaları, dünyanın en huzurlu insanların yaşadığı ülkeyi kurdunuz. Var olun, ceddinize rahmet diyebilseydik keşke. Yine ve yeniden aynı şeye başladık. 2002 AK Parti programı. Merhamet. 2002 AK Parti programı, adalet. Yolsuzlukların, yasakların ve yoksulluğun olmadığı bir ülke. Adam kayırmanın olmadığı bir ülke. Hamili kart yakinimdir diye siyaseten torpil aranmadan her işin görülebileceği bir ülke. Vaat edilenleri hatırlayın lütfen. Kişi başına 25 bin dolar milli gelir. Enflasyonun olmadığı bir ülke. Üniversiteleri dünyanın en saygın üniversiteleri, dünyanın farklı ülkelerinde yaşayanların Türk üniversiteleri tarafından kabul edilince sevinç çığlıkları atabildiği bir ülke. Kendi kendine yetebilen, hazinesi ağzına kadar dolu, zekat verilemez İnsanların yaşadığı, tok insanların yaşadığı bir ülke. Böyle olmak zorundaydı. Tayyip Bey iktidara bu mesuliyetle çağrıldı. Biz iktidara aynı mesuliyetle geliyoruz. Dikkat edin. Yani aslında şu, şiir okudun sen, şiir okudun diye zindana girdin. Senin yönettiğin ülkede kimse fikrinden dolayı zindana girmesin davetidir bu. Sen ötekileştirildin. Sen inancından dolayı itildin, kakıldın. Sen kimseyi itip kakma mesuliyeti.
Efendim sen çocuklarınla rencide edildin. Sen kimsenin çocuklarını rencide etme mesuliyeti. Efendim sen fakirlik çektin. Senin yönettiğin ülkede kimse fakirlik çekmez. Efendim sen sermayenin, vesayetin, demokrasinin üstünde gölge yapan azgınlığın altında engellendin. Sen ülkeni öyle yönet ki kimse kendisinin bir engel olduğunu söylemesin. Görüyor musun mesuliyeti? Ben geçen genel kurulda arz ettim AK Parti grubundan arkadaşlarımıza. Dedim ki efendim, acaba Sayın Cumhurbaşkanımız mesajımı yanlış anlamış olabilir mi? Yaşadıklarımıza bakınca şöyle gibi görmeye başladım. Benim yaşadığım her şeyi size yaşatacağım gibi bir şey algılamış olabilir mi acaba dedim beyefendi? Çünkü nihayetinde AK Parti'nin kuruluş mesuliyetleri, vaat ettikleri bizim bugün siyasi mecburiyetlerimiz haline geldi. Yani Meral Akşener, İYİ Parti'nin kadroları, sizler Tayyip Bey'in söyleyip de yapamadıklarını vaat etmek kastıyla siyaset yapıyorsunuz. Ne vaat ediyorsunuz? Başkanım ne vaat ediyor? Biz ne vaat ediyoruz? Adalet. AK Parti de vaat ediyor. Gelir gider adaletsizliği. Onlar da vaat ediyordu. Bazen söylüyorum. Yani siyasi bir polemik olsun diye söylemiyorum. Lütfen hürmetsizlik saymayın. Bizim hepimiz bir milletiz, kardeşiz. AK Parti bizim düşmanımız değil. MHP bizim hasmımız değil. Biz kardeşleriz. AK Parti de bizim partimiz. MHP de bizim partimiz. CHP de bizim partimiz. HDP'ye kaptırdığımız oylar da bizim mesuliyetimiz. Bizim mesuliyetimiz. Bu 85 milyonluk aileyi bir aile gibi yönetme iddiasıyla siyaset konuşuyoruz. Benim partim senin partin değil. Benim devletim, benim milletim, bizim milletimiz, bizim devletimiz, bizim büyük ailemiz. Bu mesuliyet bize, bu mesuliyet bize bir şey oluşturmak zorunda. Bakın sevgili arkadaşlar, 33 senedir cemiyetçilik yapıyorum ben, 17 yaşından beri. Ülküsünün mürüvvetini görememiş bir muzdarip ülkücüyüm ben. Mezara böyle girersem hicranımla gireceğim. Memlekette ne olmuyorsa, ne olamamışsa, başa ne gelmişse hepsini de kendi mesuliyetim biliyorum. Yani biz yapamadığımız için diyorum, bizden oldu diyorum. Yapamayanlara bile kızmıyorum. Yapamayanlar kendi yapabileceklerini yaptılar. Biz milletin umudu adına yapmak zorunda olduklarımızı yapamadık. O yüzden böyleyiz diyorum. Şimdi nereye geldik? Sadece iktidar devralmayacağız. Sadece bir partiyle münakaşa etmiyoruz biz. Başka bir mesuliyetimiz var. Dindarlar iktidarda, dindarlar iktidarda, milliyetçiler iktidarda. Bu ikisinin birleşmiş iktidarında ne olmaması lazım? Ne olmaz? Dindarlar ve milliyetçiler iktidardaysa ne olmaz arkadaşlar? Yolsuzluk olmaz mesela. Olmamalıdır. Adaletsizlik olmaz mesela. Olmamalıdır. Merhametsizlik olmaz. Kabahat, kusur yüze vurulmaz. İnsanların kalbi kırılmaz. Hak yenmez. İsraf olmaz. Şatafat olmaz. Debdebe olmaz. Devletin malına halel gelmez. Faiz olmaz. Faize ekonomi kurban gitmez. Kontrolsüz piyasa olmaz. Trolleşme olmaz. Rant olmaz.
Estetik duygusundan yoksun şehirler olmaz. Hak yenmez. İnsanlar siyasi rekabette kuralsızlık görmez. Dindarlar ve milliyetçiler iktidardaysa umutsuzluk olmaz. Olmamalıdır. Şimdi 20 yıllık iktidarın finalinde biz Sayın Cumhurbaşkanı'nı yahut hükümetin yöneticilerini, bakanlarımızı ya da parti yetkililerimizi bugün sanki iktidara geleceklermiş gibi dinlemeye başladık. Konuşmalarının tonlamasına bakıyorum. Zannediliyor ki konuşmalarından AK Parti iktidara hazırlanıyor. 20 yıllık iktidar daha önce hiçbir partinin sahip olamadığı bir şanstır. 20 kere bütçe yapmak, 20 kere milletin harcamasını planlamak daha önce hiçbir partiye nasip olmamıştır. Bu büyük bir başarıdır. Ama 20 yıl milletin arkasında durduğu bir iktidar. Bugün bu yaşadığımız şartlarda bizi yaşatıyor ve iktidara şimdi geliyormuş gibi davranıyorsa vaat ettiklerini yapamamış demektir. Bu büyük bir mesuliyettir bizim adımıza. Biz sadece iktidar devralmayacağız derken kastettiğim şey şudur. Milletin verdiği bir pay vardır siyasete. Bunu dindarların lehine, milliyetçiler ve dindarların yerine, mukaddesatçılar ya da muhafazakar lehine millet daha fazla opsiyonla vermiştir mevcut iktidara. Niçin biliyor musunuz? Sebebi şudur. Bir algı vardı iktidarda. İktidarda dindarlar olursa, iktidarda muhafazakarlar, mukaddesatçılar olursa, iktidarda memleketine, milletine aidiyeti böyle olan insanlar olursa ilk kabulü söylüyorum. En azından yolsuzluk olmaz. Hiç bize. En azından efendim adaletsizlik olmaz, terbiyesizlik olmaz, kalp kırılmaz, ötekileştirme olmaz. Bunlar azik adamlardır, bunlar saygılı adamlardır. Bunlar Allah'tan korkarlar. Allah'tan korkarlar, hak yemezler, Allah'tan korkarlar, israf etmezler. Ya bunlar Allah'tan korkarlar, devletin malını, mülkünü muhafaza ederler, ihale fesat karıştırmazlar. Bunlar Allah'tan korkarlar, iyi planlama yaparlar. Bunlar Allah'tan korkarlar, kazanmak için her yolu mübah saymazlar falan filan. Bir dünya kredisi vardı biliyorsunuz. Vardı. Ne oldu? Bakın.